Sevgili paydaşlarım, size daha önce kurşuni küften kurtulmak için bazı şartlar olduğunu ama kurşuni küfe yakalanmanın ana sebebinin ölü doku olduğunu söylemiştim. Bu seramızda ölü doku hasat yaparken bırakılmış sap dipleri. Bakın hemen ölü dokuyu çürüterek tabiri caizse kendine yer ayarlıyor. Şimdi gidelim, bir tane daha gördüm. Bakın görüyor musunuz? Sap dibi kalmış burada. Buradan gelmiş. Büyük ihtimalle bu dala patlamış. Dala almalarına rağmen bunu geçirememiş. Çünkü burada dalı da yanlış almışız. Her şeyi dibinden, ana artere bağlantı noktasından alın. Ölü doku bırakmazsanız ve seranızı çiğsiz tutarsanız ve ısıtabilirseniz, ki o çok mümkün değil maliyetten dolayı, kurşunu küfe yakalanmazsınız. Ölü doku bırakmayın. Uzaktan tarımsal danışmanlıkta kalın. Hoşça kalın.